Oktay!
Yakacağım onu, dur.
Oktay o ne?
Beleş.
Kahveye ekstradan kahve eklemeyi unutmuşum. Şu an su gibi bir şey içiyorum. Her neyse. Neredeyiz lan?
Su. Su için arkadaşlar.
What? Oğlum bu ne? En son ne yapıyorduk lan biz?
En son ne yapıyorduk? Harbiden.
Ne yapıyorduk?
Beyler ben hala uçaktayım. Ben adaya daha yeni düşeceğim.
Aa oğlum kapıyı açamıyorum ben.
Oy.
Ha,
Eğilerek açacağız kanka.
açtım. Tamam hallettim.
Takım elbiseyle nasılım babuş?
Ah.
Ateş ediyorum babuş.
<laughs> Ya ya.
<laughs> Çatıyı falan yapacaktık.
A whole bunch of turbulence.
<laughs> A whole bunch of turbulence. Dur şey de yap ya. Taş değil kütük. Kütük toplayacağız lan. Oğlum tavşan ne yapıyorsun? <laughs>
Boğdum kardeş.
Ya.
Oğlum ben siyahiyim.
Geçmiş olsun canım. O ses ne?
<laughs>
Bize odun lazımdı en son.
Ben bütün silahlarımı yıkayacağım kanka.
Yıka. Ben kanlı. Yiğidin kılıcında kan olur.
Odun mu lazımdı bize en son?
Evet.
Katanam temizken öyle güzel gözüküyor ki abi var ya.
Katana'yı nereden buldunuz am?
Iy. Sen yokken biz bayağı bir şeyler.
Yiğidin katanasında kan olur.
Yok kanka, ben temiz kullanmayı seviyorum. Parlak böyle.
Niye parlak?
Keserken kendi yüzünü görsün amına koyayım.
<laughs> Ama böyle de kendi anne babasının kanını görür. Bu ne lan? Gri gri. Ulan nasıl oluştu hakikaten? Beyaz götünü keseceğim senin maviye kaçar tonlarda. Lan katanam uçtu benim. Lan! Hop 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 göt.
Aha burada. Aman ha.
Dayısının oğlu.
Kırıldım. Aha vurdum.
Vuramadım. Dayısının oğlu. Oğlum bunlar siki yok. Sanırım.
Harbiden lan bunlar nasıl yürüyor? Ah pardon sana vurdum.
Aa, LGBT üyesi olabilirler. Cinsiyetsizmişler. Olsun.
Onlar trans olmuyor mu?
Bilmem. Her türlü çakacağım.
Ya delikleri yoksa ne yapacaksın o zaman?
Açacağım delik. Boşuna katanayı almadık.
Tornavida vereyim mi? Onunla daha kolay olur.
Hadi senize lan.
Dur la ağızları var gerçi. Snickers gömeyim. Ah. Acıktıysan Snickers ye. Toksan ya.
お腹が空いたらスニッカーズ。そそるぜ、この甘さと食べ応え。スニッカーズがその場で当たる。
Aa göl. İşeyek.
Mehdi'ye söyle.
Oo beyler sonunda sonunda. Hoş geldiniz
Oy.
Vardık vardık.
ya.
Hoş bulduk.
Lan Donald Trump.
Hoş bulduk. İbrahim Tatlıses.
Donald Trump.
<laughs> Ne? Bir dakika.
Aynen kardeşim, gelin benimle.
Oğlum güneşe doğru çık bakacağım sıfatına. İbrahim Tatlıses hakikaten. İbrahim Tatlıses.
Aa.
Çok büyük hayranınız İbrahim Tatlıses.
<laughs> Gel hele. Gel gel.
Geliyor mu?
Aşağıda kar yamyamlar var. Porno çekiyorlar. Tamam girin hadi.
Ne?
Tamam. Bacakların güzel kokuyordu.
Feneri şeye takabiliyoruz.
Devam hadi aşağıya.
Bir dakika, ben feneri şuna takmaya çalışacağım. Aa. Chainsaw.
Sana
Ne haber? 8 bacaklı Oktay. Lan gelme. Gelme.
pusisini açtı geliyor.
<laughs> Oktay. Trans mı oldun canım? Oktay. Vibratör getirdim sana. Gel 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 deneyik. Oktay.
Yakacağım onu, dur.
Oktay o ne? Aa, Oktay yanıyor.
Orospu.
Aa.
Buna kodum.
Aa, benim zırhım yokmuş. Wow.
Allah Akbar. Allah Akbar.
Bunların Allah olduğunu sanmıyorum.
Beni sıkıştırdılar köşeye.
Oo, şak. Oğlum boğazımı kestim lan. Miba. Oh. Vurma lan. Göt. Aa, Hüseyin gel.
Beyler az geri gideceğiz ha, biliyor musun?
Niye? Ne yapıyorsun? Hüseyin az bir şurada. Biz gelene kadar. Bay bay.
Ben bunu giymem ya.
Maid kostümü mü geldi? Abi ne?
Anneni
Buğra! Lan Buğra gelme! Oh, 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 oh. Buğra, yeni vibratörümü senin üzerinde deneyeceğim oğlum. Ha. Ha.
tek.
Kutsal vibratör saldırısı. Ha!
Yatırdım beyler.
Ha, çıkar lan şunu dersini. Yeah. <laughs> Aa, gemi. Çuf çuf kayakçı olacağım.
Oğlum biz cidden buraya sanki gelmiştik gibi ya.
Aa. Çuf çuf kayakçıyı yapmışlar.
Hatırlıyor musun sen burayı?
Yo. Oğlum gemi var şurada.
Hadi beyler buradan gidiyoruz.
Bir dakika bir dakika.
Burada yol var hadi.
Kayıkçı. Bye bye. Kayıkçının küreği. Pat pat eder böbreği. Bu ne?
Oğlum Kur'anilerin bir şey yaptığı yok ha.
Beneath the limestone. Allahsız onlar zaten.
メイドインヘ ブン
Oğlum ben...
神の未明において退ける。
Yine mi gecenin körü uyandık? Ay! Orası! Ne atıyorsun? İBRAHİM TATLISES tarafından patlatıcıyla tehdit edilmiyorum. Daha doğrusu patlatıcıyla suikast uğramaya uğruyorum. Otistik olmasın, güzel cümle kuracağım da. Ah. What? Göt. Gel. <sighs> Arkandayım göt. <laughs> Benim yok mu acaba? Vay hayır. Merhaba.
Sana
Aha, girdi sana. Girdi sana. Kendi... Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Aa, enerjim yok. Enerjim yok. Enerjim yok. Enerjim yok. Enerjim yok. Aa, canım gitti lan. Merhaba. Enerjimi toplayayım geleceğim. Sizi anneme söyleyeceğim. O az. Geber.
Götümde.
Götünü kesiyorum.
ölüyorum. Ölüyorum.
Testereyle sünnet ettim çocuğu. Ah. Ah. Ne yaptım ben? İbrahim Tatlıses. Gel şuraya. <laughs> Gel şuraya, katanayla kovalayacağım seni.
Şaka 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 şaka.
Katanayla kovalayacağım seni İbrahim Tatlıses. Tatlı İbrahim ses. Gel lan şuraya. Yok. Hayır, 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 hayır. Oh.
Sana iyi yayınlar Saylas. O beni
Kulak zarlarım hamile kaldı. Ne yayını? Depresyona gireceğim.
Eve gidelim.
Okey.
Ne?
Hiç. Enerjim bitti. Midem de bitti. Yemek var lan. Doyur beni İbrahim abi. Ah! Doyur dedim piç. Neyle vuruyor bana o? O ne lan? Aha. Adam bana balıkla vuruyor.
<laughs>
Bende ne var? Aa bak, Diamond kemiği. Leon kemiği attı. Leon kemiği böyle olmuyor ama Diamond'dır. Olabilir. Ha, Diamond Leon kemiğiyle vuruyorum sana. Dayım benle gurur duyacak. Oh, oh, dayım. Oh. Yeah, dayımın leğen kemiği. Çok yaşa. Lan! Bıçak mı çıktı o? Dur, vibratörümü çıkarayım. <laughs> Ha, vuramadım. Vibratör gücü. Ah! Vibratör gücü. Aa, sende de mi var? Vibratör gücü. Ah! Enerjim bitti artık. Vibratörler kapışsın. Oh! O canım bitti. Ah! Gelme gelme. Oç. Vibratör gücü. Canım yok. Böyle duello görülmedi hayatımda. Oh. <laughs> Bir dakika. Çıktı. Aa.
Aa dur dur.
Aa. <laughs> Gerçekten sen oldum. Gel şuraya. Oh. Oh. Aa, Kur'an geliyor. Aa, Kur'anlar geliyor. Ta! Arkanda baktın. Göt. Oh, oh, şakırt. Aa.
Tatlı İbrahim ses. Öleceksin. Öleceksin tatlı İbrahim ses. Kalaşnikov'la ölmedin ama katanamla öleceksin. Tatlı. Au. Mini mini büyükmüş. Lan. Geçeceğim yanında göt veren ben. Aa!
<laughs> Dur memeli gör bekle.
Ha? Kur'an'ı kardeşler, cehennem azabının nasıl bir şey olduğunu bilir miydiniz? İşte müşrik olarak ölürseniz sonunuz böyle olur. If you are müşrik, you are yanmak, cehennem, cehennem. Yanıyor. Müşrik. Ha, müşriye bak nasıl geliyor. Müşriye bak. Müşriye bak nasıl da. Aa! Asiktir. Aa. Geberiyorum. Geberiyorum asiktir. Geberiyorum. Aa! Bu niye öldü la? Kadınlar sever sanıyordum böyle şeyleri. Ne yapıyorsun? Aa! Geber!
Gaziantep baklavası nasıl yenir bilir misiniz?
Asiktir. Onun götünü alacağım. Hayır. Woo! Ölüyorum ama. Lan gir suya, ölüyorsun. Uç. Sana su veren itfaiyenin ortamını sikeyim. Çığlık atacaktı. Daha fazla Kur'an'ı gelmeden kes. Ah. Oh, ok diyor Lesa. Varım. Okumu çektim. Vurdum bile. Oh.
Legolas benim amına koydum.
<laughs>
Oh bitti.
Ah, bitti. Ben de Mete Gazoz'um lan. Whee! Değilmişim. Tatlı İbrahim seni o tenis raketiyle vuruyor. Aa, kafana çektim gel. Ne yapacağım? Ah siktir. Hayır. Texas katliamı. Aa! Texaslı değilim abi. Oğlum Texaslı değilim. Saf Kafkasya çocuk ben. Kafkas çocuk. Çimçom lan. Lan. Texas'a git. Lan geri dön Texas'a. Aa geberiyorum. Az siktir. Az siktir. Az siktir geberiyorum. Az siktir. Az siktir. Az siktir canım. Az. Kaç. Kaç Süleyman. Kaç. Öleceğim. Az. Ben yardım değilim bu arada. Aa. Miva. Life could be a dream. Life could be a dream. Biz ne yapıyoruz ya da? Birimiz kaybedene kadar böyle mi gidecek?
Karşıdakini görüyor musun?
Görüyorum. Sağa girsin. Gel şimdi. Güzel savaşıyordu İbni. Nasıl da kaçıyor? Ah. Gebercen.
Oğlum ölmüyor bu.
La bir şey oldu.
Ne oldu? Ne olduysa sana oldu. Bana bir şey olmadı. Kuş avına çıktım şimdi. Deniz kuşu avlayacağım. Gel şuraya. Götoş, kaçma benden. Kaçma benden deniz kuşu. Deniz kuşum, kaçma benden.
Sikeceğim amına.
<laughs> Senden daha iyi savaşçıyım. Gel şuraya. Gel şuraya. Kaçamazsın benden. Yattı bende bak. Gel o zaman. İbrahim Tatlıses. İbrahim Tatlıses'i öldürdüm. Şimdi de tecavüz edeceğim. Oh.
Kaldır kaldır.
Oh.
Ananı sikeyim.
Aa. Sikerek öldürdüm.
Ben buraya neden geri geleceğim şimdi ya?
Aa.
Abi.
Güzel kıyafetmiş ha.